Evet, Cevdet Yılmaz'ın paylaşımını sosyal medya hesabından paylaştı Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz. Kararlılıkla uyguladığımız programımızın olumlu sonuçlarını görmeye devam ediyoruz dedi. Mevsimsel etkilerden arındırılmış verilere göre 2024 Nisan ayı işsizlik verisi %8,5 oranıyla azalmaya devam etmektedir. Bir önceki aya ve OVP beklentilerimize göre ise iyi performans gösteren işsizlik oranı geçtiğimiz yıl Nisan ayına göre 1,5 puan azalmıştır dedi Cevdet Yılmaz. 2024 yılı Nisan ayında istihdamımız bir önceki yılın aynı ayına göre 983 bin kişi artarak 32,6 milyon kişi olarak gerçekleşmiştir. Genç ve kadın istihdamı önemli takip ettiğimiz konuların başında geliyor. Nisan ayında gençlerde işsizlik oranı %14,5 ile aylık bazda genç işsizlik verisinin açıklanmaya başladığı 2005 yılından bu yana en düşük seviyededir. Kadınlarda ise yıllık bazda işsizlik 2,9 puan azalarak %11,1 olarak gerçekleşmiştir. Ekonomimizin potansiyelini yükseltme yolunda genç ve kadın istihdamındaki bu olumlu seyir umut vericidir diyor ve devam ediyor Cumhurbaşkanı Cevdet Yılmaz. Girmiş olduğumuz dezenflasyon döneminde ilerlerken sürdürülebilir ve kaliteli büyümeyle iş gücü potansiyelini harekete geçirmeye ve yeni istihdam imkanları oluşturmaya ve vatandaşımızın uzun vadeli refahını artırmaya devam edeceğiz dedi sosyal medyadan paylaştığı notuyla Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz.